Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Nurul İzah dersimizden faslun, bu fasıl ne hakkındadır? Fîmâ yucibul igtisale. Gusletmeyi vacip, gerekli kılan şeyler hakkında bir fasıl. Yuftaradu, farz olur. Ne el guslu yıkanmak, gusletmek ne sebeple? Bi vahidin min seb'ati eşya'e. Yedi şeyden biriyle, her biriyle yani. Birincisi hurucul meniyyi. Meninin çıkması. Meni yapışkan bir sudur. İnsanın yaratıldığı su. Nereye çıkması? İlâ zahiril ceset. Cesedin dışına, bedenin dışına. Ne vakitte bu çıkınca guslu icap ettirir? İzen fasale, ayrılınca an makarrihi, yerleştiği yerden, sütten neyle ayrılınca? Bir şehvetin, şehvet ile. Tabi bu şehvet ne olmaksızın da olabilir? Min gayri cima'in, cima hanımıyla ilişkide olmadığı halde, ilişkide olsa zaten gusül, gusül gerekiyor da kendi başına cünüp oldu, ihtilam oldu. Bu şehvetle olursa, uykula, uykulanma anında, işte başka sebeplerle şehvetle yerinden çıkan meni ne oluyor? Guslü icap ettiriyor. Biri bu. İkincisi ve tevari haşefetin. Haşefenin kaybolmasıyla. Haşefe sünnet malidir. Sünnet erkeğin, zekerin sünnet kısmının girmesiyle, kaybolmasıyla ve kadriha, o sünnet miktarı kısım kadar, bir, bir santim, bir buçuk santim kadar kısmı kimden olan? Min maktu'iha, kesik olan adamın sünnet mahalli kesikse onda da guslün icap etmesi o miktar bir, bir buçuk santim kadar bir kısmın girmesiyle, kaybolmasıyla. Nerede? Fi ehadise biley ademi yin hayyin. Hay canlı ademi insanoğlu kadın. Ön arka yoldan. Fakat arka yol tabii ki haramdır. Buna cevaz veren de neuzubillah dinden çıkar. Luti olur. Ama yapmış. Nefsine uymuş yapmış. Meni gelmese bile sünnet mahalli girince gusül icap eder. Ölmüş olan hanımına veya bir hayvana böyle yapsa orada meni gelmedikçe gusül icap etmez. Enzalül meniyi, meninin inmesi gelmesi neyle? Bir vat-ı meytetin. Ölü bir kadına, hanımına, ev behimetin veya bir hayvana duhul etmesiyle, cima etmesiyle ne oluyor? Meni gelirse. Burada o şart. Ve vücudun ma'in, suyun bulunması, rakikin ince. İnce bir su bulunmuş. Baden ne uykudan uyandıktan sonra baktık üstünde ince bir su var. O şimdi başka bir şey de falan demeye mana yok. Çünkü menidir.
Uyuduğun anda o nasıl çıktığını bilemezsin. Ve üstün başın örtülü olduğu için hararet sıcaklık olur. O erimiştir, incelmiştir. İzalem yekün değilse zekeru zekeri münteşiren, şehvetli değilse kablenle, uykudan evvel. Uykudan evvel normal haldeydi. Demek ki uyku esnasında şehvetlendi. Haber olmadan oradan meni çıktı demektir. Vücudu belelin ıslaklığın bulunması üstünde zanne onu zannediyor ki meniyi meni. Meni zannettiği bir ıslaklık bulmuş üzerinde. Bade ikfakatihi min sükrin. Sarhoşluktan ayrıldıktan sonra üstünde bir ıslaklık var. Bunun meni olduğunu zannı varsa o zaman gusül gerekir. Ve igmayın baygınlıktan sonra bulmuşsa. Ve bir hayzin hayız sebebiyle. Hayızdan sonra ne lazım? Gusül lazım. Ve nifasın nifas çocuk doğurduktan sonra nifas dönemi var kırk gün. O bitti miydi gusül gerekir. Velev hasalatil eşyâul mezkûretu. Velev hasalat şayet hasıl olsa meydana gelse ne? El eşyâul mezkûretu. Şu bahsettiğimiz şeyler kablel İslam. İslam'dan önce olmuş olsa filasa esah olan rivayete göre İslam'dan önce bunlar adam bu hallere düşmüşse İslam'a girince yıkanması da farzdır. Böyle bir durum yok da İslam'a girmişse o zaman sünnettir, müstehaptır yani yıkanması. Üftaradu farz olur. Tagsilül meyyiti, meyyiti yıkamak kifayeten, farz kifayedir. Yani cenaze namazı gibi bir kısım insanlar bunu yaparsa diğerlerinden vebal düşer. Fasl mufassıl hakkındadır. Fîmâ lâ yecibul iktisalu minhu. Fîmâ şey ki la yecibu vacip değildir, farz değildir ne? El iktisalu yıkanmak neden? Minhu şeyden. Bunlardan on şey. Aşeretü eşya on şey var ki la yusteselu minhu. Kendilerinden yıkanmak minha. Onları yıkanmak gerekmez. Birincisi mezi, mezi. Atılma, şehvet olmaksızın çıkan ince ve beyaz bir sudur. Ve vedyün, vedi, abdestten sonra çıkan böyle katı bir bulanık bir sudur. Bunlar şehvetsiz olduğu için hastalıktan olabilir, zorlamadan olabilir. Ve ihtilamın rüyalanmak bila belelin. Islaklık olmamış. Rüyasında kötü rüyalar görmüş. Ve viladetün doğum min gayri rü'yeti demin. Kan görmeden, hiçbir kan akıntı olmadan çocuk doğmuş. Badeha o doğumdan sonra kan falan görmemiş. Fis sahih. Sahih rivayette böyledir. Evet. Ama gene doğumlar illaki bir kan olur. Burada asıl fetvaya göre yıkanması lazımdır. Ve ilacun duhul etmek. Zekerini girdirmek bir hırkatin bir bez parçasına sarmış. Maniatın o manidir o parça, bez parçası bez. Min vücudil lezzeti lezzet olmasına mani olan bir şeyle hanımına cima ederse meni gelmezse arada bir mani olduğu için burada yıkanmak farz değildir deniyor ama gene de burada ihtiyatlı olmak lazım. En ufak bir şeyden dolayı Evet. Gusül icap eder. Bu gibi şeylere de pek fetva vermemek lazım. Çünkü insanlar kaçamak yapar. Ve huknetun, hukne, şırınga. Dübüründe mesela şırınga yaptırmış. O gusül icap ettirmez. Ve idhalu usbu'in, parmağını girdiriyor duhul içine. Ve nahvuhu, parmak gibi bir şeyi fi hadis sebilen, ön ve arka yoldan birinin girdirmesi. Bir hastalık var, bir şey var. Şehvet için değil tabi. Bu durumda gusül gerekmez. Ve vatu'u behimetin, hayvanat cima etmesi ama bunda söyleyecek şimdi ve ev meytetin veya ölü kadına cima etmiş ama min gayri inzal, meni inmeksizin. Bu da meni inmeyince şehvet tam olmuyor. Ve isabetü bikrin, bekar kızı hanımına cima etmiş. Lem tezül, gitmediğine bekaretuha, bekareti bozulmamış. Tabi bunda ne var gene? Min gayri inzalin, meni gelmeksiz olursa burada demek ki tam bir cima olmuyor. Lezzet noksan kalıyor. Cinayet dediğimiz yani o iş tamam olmadığı için burada nakıs olduğu için yıkanmak farz değil. Sen yıkanırsın. Yani ihtiyatını, ihtiyat her zaman ihtiyattır. Faslun fi beyani feraizil gusül. Guslün farzlarını beyan ediyor. Yuftarazu farz olur fil iktisal yıkanmakta ne ahade aşere şeyin on bir şey. Gaslül femi ağzı yıkamak. Vel enfi burnu yıkamak. Tabi oruçlu değilse iyice bir su çekmek lazım ağzı burnu. Vel bedeni bedenin tamamını yıkamak merreten bir kere. İki üç keresi sünnet. Ve dahili kulfetin zekerinin ucunda sünnet olmamışsa bir adam sünnet olan o olan o, o kabuk dediğimiz o kabuğun altını da yıkamak farzdır. La usre ama zorluk yok. Fi feshiha içine suyu sokmakta zorluk yok. Yapışık değil yani. Ve surretin göbek dilini yıkamak. Yani illa o göbek dilini parmakla yıkamak lazım. Ve sukbin gayri munzammin. Sukbin dediği kulak küpe, küpe deliği. Gayrı, gayrı mundammin tıkanmamış. O kulak deliğine illaki bir küpe takılması lazım veya bir tel ip takılması lazım ki delik tozla tıkanmış olmasın. Etle kapanırsa kapanır ama tozla tıkanırsa mutlaka su girmesi lazım. Ve dahilil mazfuri, dahil mazfur dediği saç örgüleri. Minşar recül, erkeklerin saçında mutlaka, mutlaka herhalde yani saçın örgüsü açılsın açılmasın fark etmez. Mutlaka açıp diplerine suyu ulaştırması lazım erkekte. Lel mazfuri min şaril mer'e. Kadının saçının örgülerini açmak farz değildir. İnserel ma eğer su giriyorsa fi usuliyat dibine, fi usuli dibine. Kadında saçın diplerine yani kafaya su değiyorsa örgüleri açması gerekmiyor. Çünkü ona zorluk olur. Erkekte ise eğer saçı uzunsa ki uzatması doğru değildi, uzatmış. O zaman çöz, çözmesi lazım. Suyu saçın diplerine de örgünün içine de ulaştırması lazım. Ve beşereti lihiyete. Saç örgüsünde erkekte ve kadında da topuz yapmak doğru değil. O saç kendi haline bırakılacak ki secde etsin. O da secde edecek. Ve beşereti lihyeti Sakalın altındaki derinin de yıkanması lazım. Abdestte biliyorsunuz sakal sıksa üstten mesediyorsun ama gusülde nadir olduğu için ve su bol döküldüğü için diplerine suyun girmesi lazım. Ve beşereti şarip bıyığın derisinden yıkamak lazım. Vel hacib kaşların altındaki deriyi. Vel fercil hariç, hariçte olan ferc, yani avret mahallinin dış kısımlarının olduğu gibi yıkanması da farzdır. Tabii ki gusle girerken önce avret mahallini yıkamak lazım. Onu sünnetlerinde söyleyecek. Evet. Faslun fi beyanı sünnenil gusül. Guslün sünnetlerini beyan eden bir fasıl. Yüsennü sünnet olur. Fil iktisal yıkamakta ne? İsnaşere şeyen. on iki şey. El ibtida bit tesmiyeti. Başlarken besmele başlamak. Tabii ki banyoda böyle kapalı necaset olan yerlerde dilden söylememek lazım. Dışarıda söylemek lazım veyahut da kalpten söylemek lazım. Ve niyetü niyet almak. Bu da kalpten. Ve gaslül yedeyni elleri yıkamak iller ruskayn bileklere kadar önce elleri yıkıyorsun. Eller alettir. Onları temizliyorsun. Ve gaslü necasetin necaseti pisliği yıkamak. Levkânet varsa binfiradiha. Bizzat bizzat özel olarak bedende bulunan necaseti müstakil bir çalışmayla önce onu bir temizlemek lazım. Hatta önce bir tuvalete gidip idrar dökünüp üstümüzü başımızı avret mahalli güzelce bir yıkamak lazım. Çünkü cünüp olduğun zaman gidersin banyoda direkt yıkanırsın. Vücut sıcak suyu bulunca yavaş yavaş gevşer. Banyodan çıktıktan sonra da meni gelirse bir daha gusül gerekir. Böyle olmaması için gidip idrar dökeceksin, temizleneceksin. Artık bundan sonra meni gelmez. Gelse de gusül, gusül icap ettirmez. Ve gaslü fercihi avret mahallini yıkamak. Yani bedenin herhangi bir necaset varsa o ayrı. Meni, idrar başka bir şey. Bir de ferç, avret mahallini işte söylediğimiz gibi onu yıkaması lazım. Sümme tevazza sonra abdest alır. Ne gibi? Kevuduihi lis salati. Namaz için olan abdesti gibi bir abdest alır. Fe yusellisu üçleme yapar. Neyi? El gasle yıkamayı, guslü. Yani üç kere başına, üç kere omzuna, sağ, üç kere sol omzuna döker. Böylece üç kere, üç kere. Ve hem sevur re'se başını meseder. Abdest yani başını mesediyoruz da ahirette meseder. Velakin fakat bu kişi yuakhiru tehir eder, geri bırakır. Neyi? Gasler ricleyni. Abdest, abdest aldığı zaman ayaklarını yıkamasını sona bırakır, çıkışa bırakır. Ne diyeyim? Ne, ne vakitte? İnkâne eğer olduysa, yakıfı duruyorsa, nerede? Fi mahallin bir yerde ki yecitemihu toplanıyor fi orada el mavsu. Yıkandığı su orada birikiyorsa, gideri yoksa yani leğendeyse ayakları ne olacak? Pis suda kalacak demektir. Dolayısıyla ayakları yıkamayı en son çıkarken yapar. Sümme yufildu sonra akıtır elma suyu ala bedeni üzerine akıtır selasen üç kere. Önce baştan başlar, sonra sağ omuz, sonra sol omuz.
Velevin velevin gamese şayet dalsa filmâ suya, el cari akıcı suya, dereye, ev ma o suya ki fi hükmü akıcı gibi olan, yani geniş bir havuz, denize falan dalsa ve mekese beklese fi, fakat orada e, mekese beklese orada fakat muhakkak ekmele tamamlamış olur es sünnete sünnet peşin. Yani bir, bir iki hareket yapsa orada, iki üç hareket, üç kere yıkanmış şeklinde sünnet üzere yıkanma yapmış olur. Bir de ağzına buna su verir, olur biter. Ve hep tedü başlar fi sabbil mâ suyu dökmekte. Nereden başlar? Bir esi başından başlar. Evet. Ve yağsıl yıkar ba'deha ondan sonra neyi menkibehul eymene sağ omzunu yıkar üç kere. Sümmel eyser sonra sol omzunu yıkar üç kere. Ve yedlükü ovalar neyi cesede bedeni ovalar. Yuvali peş peşe yapar neyi gasle yıkamayı. Böylece guslü güzel bir şekilde tamamlar. Guslün tabii ki adabı vardır. Onu da söyleyelim. Faslı mufasıl fi adabil ihtisal yıkanmanın edepleri hakkındadır. Mekruhati mekruhlar hakkındadır. Ve adabul ihtisal guslün edepleri hiyo nedir? Adabul vudu abdestteki edepler gibidir. İlla enne o kadar var kişi la yestakbilul kıblete. Burada kıble önünü dönmesin ki avret mahalli açık olabilir. Leno zira o yekûn olur galiben ekserde ma keşfil avreti ekserde avreti açılabilir. Su döküldüğü zaman üstü başı açılabilir. Kıbleye önünü dönmez. Ve küriye mekruhtur fi bu gusülde ne ma o şey ki küriye fil vudu abdestte mekruh olan şeyler burada da mekruhtur. Evet. Evet. Teyemmüme gelmeden evvel bir bab daha var. Onu da okuyalım. Faslı fasıl fil iktisal gusülde öyle gusül el mesnuni el mesnuneti mesnun sünnet olan vel mendubeti mendub olan gusüller hakkındadır. Yüsennül iktisalu yıkanmak sünnet olur. Ne için? Lerbati eşya dört şey için. Bir salatil cumat, cuma namazı için yıkanmak sünnettir. Ve salatil ideyn Ramazan bayramı, kurban bayramı için yıkanmak sünnettir. Ve lil ihram, ihrama girerken yıkanmak sünnettir. Ve lil haccı, hacılar için fi Arafat, Arafat'ta ba'de zeval, öğleden sonra yani vakfeden sonra. Tabi su varsa orada. Ve yünde bu mendup olur. El iktisal yıkanmak fi sittete aşere on altı şeyde, şeyen şeyde, on altı şeyde. Limen esleme tahiren. Temizdi, yeni yıkanmıştı. Sonra Müslüman oldu. Bunun bir daha yıkanması nedir? Menduptur. Ve limen o kimse için ki belagat bis sinni, yaşla buluğa erdi. Cünüp değildi de yaşı geldi, buluğa erdi artık on beş yaşında. Bu da yıkanması sünnettir. Menduptur. Ve limen o kimse ki efaka ayıktı, min cünûnin, delilikten ayıktı. Ve inde hicamet, hacamat yaptıktan sonra yıkanır. Tabi hacamat yerine suyu değdirmemek lazım ki hastalık yapar. Ve gaslin meyitin ölü yıkadıktan sonra yıkanması. Ve fi leyleti berate, berat gecesi yıkanması. Ve leyletil kadri, Kadir gecesinde yıkanması ama izâ re'âhâ, onu gördüğü zaman, tespit ettiği zaman. O biraz ihtilaf biliyorsunuz.
Ve li duhuli Medinete Seyyidina Ennebi sallallahu aleyhi ve sellem. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şehri olan Medine Münevvere'ye girdiği zaman ve lil vukufi vakfe yaptığı zaman bir Müzdelife'de, Müzdelife'de ne vakitte? Gadate yemin nahri, bayram gününün sabahında, sabah namazdan sonra on beş dakika vakfe yapılıyor, duruluyor, dua yapılıyor, kıbleye dönülerek. O vakfeyle bütün günahlar ve kulakları dökülüyor. Ha. Bizim hacılar orayı yapmıyor. Gece yarısından doğru gidiyorlar. Olmaz. Sabah namazını kılacak orada Müzdelife'de. Ondan sonra güneş doğmadan evvel vakfe yapacak. Ve güneş doğmadan evvel çıkıp Mina'ya geçecek. Usul budur. Böyle olmazsa hacılık noksan olur. Kurban cezası gerekir. Ve ende duhuli Mekke'te, Mekke'ye girdiği zaman da yıkanması menduptur. Ve tavafi ziyareti, ziyaret tavafını yapmak için yıkanmak menduptur. Ve salati küsüfün, evet, ay tutulması, güneş tutulması namazları var. O, o ay tutulması, güneş tutulması gibi olaylarda da yıkanmak mendup oluyor. Vestiskain, yağmur talebi için çıkılacak, onun için yıkanması menduptur. Ve fezzain, şiddetli korku var, ondan kurtulması için. Ve zulmetin, şiddetli karanlık var, o durumda yıkanmak. Ve rihin şiddetин, şiddetli rüzgar, böyle afatlarda da yıkanmak ne oluyor? Mendup oluyor. Güneş tutulmasında, ay tutulmasında da olabilir diyorlar. Güneş tutulmasında gündüz olduğu için yıkanması daha kolaydır. Yani bunların insanların üzerindeki etkilerini azaltmak bakımından mendup oluyor. Velhamdülillah Rabbil Alemin. Böylece teyemmüme gelmiş olduk.